Merhaba, bugün sizlerle geleneksel ve insani boyutlarıyla İsrail Filistin savaşı konusunu ele alacağız. Bu veri incelemeyi yaparken amacımız, sürekli bakış açılarını sürdürmek ve barışa giden yolu tartışmaktır. İsrail Filistin savaşı, uzun yıllara dayanan karmaşık bir tarihe sahip bir çatışmadır. bin dokuz yüz kırk yedide Birleşmiş Milletler tarafından alınan kararla İsrail Devleti kuruldu ve bu durum Filistin topraklarında yaşayan Filistinliler için büyük bir değişimin ardından geldi. Bu durum, topraktaki patlamalar ve siyasi hak iddiaları çevresinde yoğun aralıklarla neden olmuştur. Savaşın temel nedenleri arasında toprak parçaları, yerleşim yerleri, güvenlik kaygıları ve dini faktörler bulunmaktadır. Taraflar arasında yaşanan bu ömürler, yıllar boyunca binlerce kişinin kaybedilmesi ve büyük insani yaşamlara neden olmuştur. Ancak barışın mümkün olması mümkün. Diyalog, karşılıklı anlayışlar ve müzakereler, karşıtlıklar arasındaki bir uzlaşıya varmak için anahtar unsurlardır. Uluslararası toplumun ve süreçlerin bu süreçte arabuluculuk yapması ve adil bir çözüm elde etmek için çaba sarf etmesi gerekmektedir. Bu konuşma boyunca bakış açılarını anlıyor, çevresel alevi göz önünde bulunduruyor ve barışın nasıl sağlanabileceğine dair bilgiler geliştiriliyor. Videoyu beğendiyseniz ve daha fazla video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.